30 Ekim Cumartesi Crypto Money Turkey kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Güzel bir akşam diliyorum. Biliyorsunuz dün akşam sesli chatte çok uzun süre tüm arkadaşlarımıza temas ettik. Haftayı değerlendirdik. Ethereum'un ATH'ına rağmen aslında dikkatli olmamız gerektiğini değerlendirdik. Niçin söyledik bunu? Önce buraya girelim. Bu akşam dünkü o sistemlerle alakalı konuşmalara, negatifliklere asla girmeyeceğiz. Ethereum'un ATH'ını yapmasının altcoin rallisini başlatacağını söyledim ama yaptığı gün değil tabii. Bir retest beklediğimi söyledim. Bu pazar günü, yani yarın akşam gece 3'te haftayla beraber ay kapanacak. Yani Ekim ayını kapatacağız. Totalde en üst ay kapanış seviyesi olan 58.800 dolar üzerinde kapanıp Bitcoin'in bize evet ben rally'deyim diye tekrar mesajı sabitlemesini bekliyorum. Yani 59.000 dolarda kapanarak ay kapanışlarındaki rekor ay kapanışını yaparak 2021 yılı içerisindeki rekor ay kapanışını yapabilirse, yaptığını varsayalım ama benim için trend tamam kesinlikle döndü anlamına gelmeyecek. 3 Kasım'daki FED toplantısını bekleyeceğim. FED toplantısından önce çok net bir şekilde işlem açmayı düşünmüyorum. Ama bugün 2 gün önce zaten çok uzun zamandır verdiğim Metaverse projelerinin ne kadar önemli olacağını, yıldız olacağını anlattım. Ama ve lakin videolarda kaçırmış olan arkadaşlar olabilir. Attachment ve hashtag olarak video altına yazdım. Mana, Enj, Sand. İlk başa koyduklarıma çok daha önem verdiğim ama fark etmiyor. Hepsine yazıyorum zaten. Hepsini önemli olanları, sizlere faydalı olabilecekleri yazıyorum. Fakat Verasity gene bir Metaverse projesi. Veracity'de pozisyon aldık biliyorsunuz. 0.065 centte 0.083 centteki ATH'ını kırdı. Fakat Binance'da globalde listelenmesiyle ilgili bazı duyumlarımız var. Ekip olarak bunu değerlendirdik. Önceden pozisyon aldık. Ama Bitcoin'in retesti bittikten sonra esas yükselişini bekliyorum. Verasity ile ilgili. Veracity'de pozisyon almış insanlar terk etmesin. Mana'da biliyorsunuz Paribu'da para atmaya çalışırken param takıldı diye bir pozisyon açtım. %300 karla bugün pozisyonu kapattım. Uzaya fırladı, uzaya fırladı Mana ama orada benim için yeterli gördüğüm için pozisyonu kapattım. Orada elde ettiğim karla yaklaşık şu anda bakacağım, şu anda söyleyeceğim. Zaten sepetlerimde var olan Enjin'e, ki Enjin'de 9 Nisan'da Coinbase Pro'daki listelenmesinden beri takip ettiğim Enjin'e tam olarak dakika olarak bakmaya çalışacağım şimdi. Size söyleyeceğim. Saat olarak saat kaçta attığımı tabi Bakıyorum şu anda arkadaşlar herhalde saat 7 gibi. Evet. Her an pozisyon arttırabilirim diye kanaldaki arkadaşlara bilgi vermişim. Tam olarak saatini bulmaya çalışıyorum. Kusura bakmayın, biraz kanalda geri gidiyorum. Herhalde 6.30 gibi. Tabii sırada ENJ var diye Telegram kanalımdaki arkadaşlarıma, bana aslında Mana'yı soran, teşekkür eden, yatırımdan kar almış arkadaşlarıma bereketli olsun derken, sırada ENJ var derken ufak ufak hacimde bir yığılma gördüğüm için ve zaten bugün başlamıştı, trendini gösteriyordu. Enjin'de güzel ciddi bir pozisyon aldım. Değerlendirecek olan arkadaşlar sırada Enjin olduğunu unutmasın. Sand'in olduğunu unutmasın. Veracity'nin olduğunu unutmasın. Metaverse projelerin geleceğin projeleri olduğunu unutmasın. Yıldızları, daha film yeni başlıyor Metaverse ile ilgili. Fakat Bitcoin ile alakalı ay kapanışını bahsettim farkındaysanız. O ay kapanışıyla yarın akşam hem ay hem hafta kapanışını çok ciddi bir şekilde takip edeceğim arkadaşlar. Benim sizlere bu akşam çok uzun bir video çekmeyi düşünmüyorum. Çünkü total market değeri 2 trilyon 620 milyar dolar. Fakat şöyle baktığımız zaman kripto paralarda tüm borsaya göz gezdirdiğimiz zaman Bitcoin'in total market değeri 1 trilyon 157 milyar dolar, 61.381 dolarda, Ethereum ATH'ından geri gelip 4298 dolarda, BNB Binance Coin bir launchpad'i vardı. Onun fiyatlanmasını yapıyor. Tabii biz bu yoğunluk içerisinde sadece onun launchpad'ini kaçırdık ama çok çok yüksek, çok ciddi bir yükseliş değil aslında. Ufak ufak bir kar oluşturdu. Dogecoin'i sürekli soruyorlar. Yoruldum artık. 10 milyar doları işlem hacmi aşmadan Dogecoin'de kesinlikle işlem açmayacağım dedim. Terra Luna ile ilgili zaten beni dinleyen arkadaşlar biliyorlar. Chiliz'i bana sormayın. Fan tokenlarına borsası olan Chiliz'e para yatırmayacağım arkadaşlar. Defalarca sormayın. Bir zahmet videolarımı izlerseniz memnun olurum arkadaşlar. Lütfen bu akşam BitTorrent'te bir beklentimiz olduğu için uzun zamandır yatırımcısını üzmüş olan BitTorrent'te olduğu için bir pozisyon açtım. Enjin'de çok güçlü hedeflerim var. <laughs> 5 doları aşmadan asla 1 dolarlık bile Enjin Coin'i satmayı düşünmüyorum. 5 doları aştığında da satmayı düşünmüyorum. Herkes girdiği pozisyonda istediği karlılıkta terk edebilir. Bu da kendi kararınızdır. Biz yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Bu akşam hızlı bir video çekmek istemiştim. Bu kadar. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Saygılar diliyorum. Bol kazançlar diliyorum. Lütfen hepimiz el ele verirsek başaramayacağımız hiçbir şey olmadığını unutmayın. Ölümden başka her şeyin çaresi var. Sabırlı olanlar sabırsız olanların parasını kazanacaklar. Bu borsanın kuralı bu. Kripto paralar böyle. Hepinize güzel bir gün, güzel bir gece diliyorum.